10. Uluslararası Türkçe Olimpiyatlarının Gebze etkinliği büyük coşkuya sahne oldu. Gebze Alaaddin Kurt Stadyumunda gerçekleştirilen Türkçe şölenini stat içinde yaklaşık 50 bin vatandaş takip etti.
Sevgi düşer her dile, dünya döner bir güle. Tüm insanlık el ele, bayram o bayram ola.
Ağlar Yusuf'um diyor.
Cemaati, mavidir çinisi, yenidir adı, mermerini sisler karartamadı.
İlk olarak Filipinler ve Kazakistanlı öğrenciler sahne aldı. Bayram Ola şarkısıyla başlayan coşku diğer grupların şarkılarıyla devam etti.
Gülüm benim, gülüm benim, derdim aşkım, canım benim. Kanatlan kim hele kanatlan, sana yol vermeyen rüzgar sıkılsın. Ne olur, ne olur, ne olur, hele ne olur, ne olur, ne olur. Yar sen benim olsan ne olur.
Kapanış şarkısında önce yapılan konuşmalarla ilk sözü ev sahibi Adnan Köşker aldı.
Gebze'mize neşe getirdiler, kardeşlik getirdiler. Birlik beraberliğin temsilcisi olarak bu Gebze'mize geldiler. Bütün Gebze halkı adına onlara hoş geldiniz diyorum. Dünya onları konuşuyor. 135 ülkede Türk okullarında kıymetli öğretmenlerimizin büyük bir gayret çabası içerisinde dünya barışını, kardeşliğini, din, dil, ırk ayrımı olmadan nasıl birlikte olunabileceğini, nasıl bir arada yaşanabileceğini hem bizler hem kıymetli öğretmenimizler hep dünya birlikte hepsi izliyor şu anda.
İşleyen saat gibiydi, bir bir silinip gitmişti karanlık geceler. Ahenkle işleyen saat gibiydi, bir bir silinip gitmişti karanlık geceler.